Rock'n'roll'un patladığı, Elvis Presley'nin tüm genç kızları büyüleyici sesi ve karizmasıyla etkisi altına aldığı yıllardı. Onun en büyük hayranlarından ikisi de Barbara ve Patricia Grimes kardeşlerdi. Loretta ve Joseph çiftinin yedi çocuğundan ikisi olan kızlar iyi birer öğrenciydiler ve birbirlerinden hiç ayrılmıyorlardı. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz elli altı tarihinde on beş yaşındaki Barbara ve on iki yaşındaki kardeşi Patricia, hava kötü olduğu için gönülsüz bir şekilde izin veren anneleri Loretta ile vedalaşarak, daha önce en az on defa izledikleri Elvis'in Love Me Tender filmini tekrar görebilmek amacıyla akşam on dokuz otuz civarı evlerinden ayrıldılar. Sinema evlerinden bir buçuk mil uzaklıktaydı ve kızların yanında sadece harcayabilecekleri iki buçuk dolarları vardı. Ayrıca ikinci kez filmi görmek isterlerse diye yanlarında yedek olarak elli sentleri daha vardı. Evlerinden çıkarak Brighton sinemasının yolunu tuttular. En geç yirmi üç kırk beşte evde olacaklardı. Fakat saatler gece yarısını geçmesine rağmen iki kız kardeş McKinley Park'taki evlerine dönmemişlerdi. Anne Loretta, Patricia'nın arkadaşı Dorothy Weinhart'ı arayıp yardım istedi. Dorothy kızlarla aynı filmdeydi. Fakat kızlardan önce saat yirmi bir otuz civarı sinemadan ayrılmıştı. Dorothy'ye göre ortada şüpheli bir durum yoktu. İki kardeş gayet neşeli bir şekilde sinemadaydılar. En son onları patlamış mısır kuyruğunda gördüğünü söyledi. Loretta bu konuşmadan sonra kızı Teresa ve oğlu Joey'i kızları karşılaması için durağa gönderdi. Fakat saat ikiyi geçmişti ve gelen üç otobüsten de kızlar çıkmamıştı. Bunun üzerine anne yirmi dokuz Aralık sabaha karşı iki on beşte polisi arayarak kızları hakkında kayıp ihbarı verdi ve Cook bölgesinde Chicago tarihindeki en büyük kayıp arama operasyonu başladı. Olaya tam zamanlı birçok polis atandı. Polis ve yerel halkın işbirliği sayesinde neredeyse su kanallarından tren istasyonlarına kadar bakılmadık yer kalmamıştı. Kızları görenlere bin dolar ödül verilecekti. Soruşturma boyunca üç yüz bin kişi sorgulandı. iki bin kişi ciddi şüpheyle değerlendirildi. on beş binden fazla kayıp ilanı dağıtıldı.
Olay medyada da yer buldu ve ihbar üstüne ihbar yağdı. Kimileri Barbara ve Patricia'yı Nashville tarafında gördüklerini iddia etti. Bunun üzerine kızların Elvis'i görmek için evden kaçtıkları düşünüldü. Bazı tanıklara göre kızlar dokuz Ocak'a kadar alışveriş merkezlerinde görülmüşlerdi. Elvis Presley bile kayıp kardeşlerin hikayesini öğrenmiş ve bir radyo programında kızlara seslenip evlerine dönmelerini söylemişti. Anne Loretta kızlarının evden kaçmış olabileceklerine ihtimal vermiyordu. Çünkü kaçacak olsalar kendilerine ait küçük radyoyu mutlaka yanlarına alırlardı. Acılı anneye kızların serbest kalabilmesi için pazartesi günü kiliseye para bırakılmasını isteyen fidye mektupları geldi. on iki Ocak bin dokuz yüz elli yedide F B I ajanlarıyla beraber anne kiliseye gitti. Fakat kimse ortaya çıkmadı. Sonradan anlaşıldı ki mektupları yazan kişi akıl hastasıydı. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz elli yedide Illinois'de yaşayan bir inşaat işçisi olan Leonard Prescott, Chicago'nun güneybatısındaki Willow Springs'te yer alan German Church Caddesi'nde yol kenarında insan ten rengine sahip bir şeyler gördü ve ilk etapta gördüğü şeylerin cansız vitrin mankeni olduğuna karar verdi. Daha sonra Prescott buraya karısını da alarak geri döndü ve yerde yatanların cansız manken değil ceset olduğunu anladılar. Bunun üzerine karısı orada baygınlık geçirdi. Vahşi hayvanlar tarafından parçalanmış ve neredeyse tanınmayacak hale gelmiş cesetler Barbara ve Patricia'ya aitti. Üzerlerinde hiçbir kıyafet yoktu ve vücutları garip bir pozisyondaydı. Barbara soluna doğru bacakları karnına çekilmiş şekilde yatık duruyordu. Patricia sırt üstü yatıyordu. Başı sağa dönük vaziyetteydi. Bir otomobille buraya getirildikleri ve bırakıldıkları düşünüldü. Babaları cesetlerin kimliğini tespit için olay yerine götürüldü. Cesetlerin kızlarına ait olduğunu onaylaması üzerine ormanda yerel halkın da katıldığı aramalar başladı. Fakat hiçbir şey bulunamadı. Daha sonra arama organizasyonunu yapanlar tecrübeli tecrübesiz çok sayıda insanı olay yerine soktuğu için eleştirildi. Ertesi gün üç adli tıp uzmanı tarafından otopsi yapıldı. Yapılan otopsiden sonra ölüm sebebiyle ilgili kesin bir fikir birliğine varamadılar. Kızların midelerinden aldıkları örneklere bakınca en son görülmelerinden beş saat sonra ya da yirmi dokuzu sabaha karşı öldükleri düşünüldü. Yüzlerindeki ve vücutlarındaki yaraların öldükten sonra kemirgenler yüzünden olabileceği sonucuna vardılar.
Üzerlerinde kıyafet olmamasına rağmen vücutları temizdi. Kızların vücutlarında herhangi bir kurşun ya da bıçak yarası bulunmuyordu. Travma sonrası şok ve soğuğun etkisiyle öldükleri belirlendi. Üstelik Barbara'nın ölmeden önce cinsel ilişkiye girdiği tespit edilmişti. Zorlama belirtisine rastlamadılar. Bu durumda ya rızasıyla olduğu ya da kendinde değilken gerçekleştiği sonucuna vardılar. Bu resmi sonuçlara rağmen Cook County Adli Tıp Kurumu Baş Müfettişi Harry Gloss, resmi ölüm zamanı ile aynı fikirde değildi ve daha sonra medyaya bu kızların yüzlerinde çok sayıda şiddet izi olduğunu belirtti. Ölüm sonrası kemirgen istilasının aksine şiddete maruz kaldıklarının güçlü bir göstergesiydi bu. Ayrıca Harry Gloss, yedi Ocak'a kadar kızların sağ olduklarını düşündüğünü belirtti. Çünkü ancak o zamandan sonra yağan karın onların üstünü o şekilde kapatabileceğini ve cesetleri gizleyebileceğini söylemişti. Bunun yanı sıra Harry Gloss, kızların her ikisinde cinsel saldırıya uğradığını belirtti. Bazı tanıklar kardeşlerin dış görünüşü Elvis Presley'e benzeyen bir gencin kullandığı Mercury marka bir arabaya binip gittikleri yönünde ifade verdiler. on beş Ocak'ta bir buhar tesisatçısı olan ve kendini medyum ilan eden elli üç yaşındaki Walter Kranz, Chicago Polis Departmanı ihbar bölümünü aradı. İki kızın ölmüş olduğunu ve cesetlerinin Lyons Township'te boş bir arazide bulunabileceğini söyledi. Polis ismini telefonda vermeyen Kranz'a arama izini takip ederek ulaştı. Kranz'ın tarif ettiği park, kızların bir hafta sonra bulunduğu yerden yaklaşık bir mil uzaklıktaydı. Ailesinde de medyumlar olduğunu söyleyen Kranz, bu bilgiyi çok içtiği bir akşamın gecesinde rüyasında gördüğünü belirtti. El yazısı Loretta'nın almış olduğu notlardakine benzese de daha sonra şüpheler Kranz'ın üstünden kalktı. yirmi dört Ocak'ta Edward Bedwell adlı bir kişi bulaşıkçılık yaptığı restoranın sahibi John Duros tarafından polise ihbar edildi. Duros, otuz Aralık'ta Bedwell ve bir arkadaşını kızların eşkaline benzer iki kızla gördüğünü belirtti. Bedwell, daha önce başka bir tanığın verdiği Elvis Presley'e benzeyen genç tarifine de uyuyordu. Bedwell, ilk başta Duros'un yanında gördüğü kızları Grimes kardeşlerle karıştırdığını fakat kendisine eşlik edenlerin başkaları olduğunu söyledi. yirmi yedi Ocak'ta kızların cinayetiyle suçlandı ve on dört sayfalık bir itirafı imzaladı. Yanında olan diğer kişinin de arkadaşı William Cole Willingham olduğunu belirtti.
yedi Ocak'a kadar kızlarla birlikte olduklarını, kızları sosisli sandviçle beslediklerini, kızlar daha fazla birlikte olmayı reddettikleri için onları dövdükten sonra bulundukları yere çıplak bedenlerini attıklarını belirtti. Willingham ise iki kızla otuz Aralık'ta Bedwell'le olduğunu fakat kızların Grimes kardeşler olmadığını ifade etti. Daha sonra Bedwell, polis baskısıyla ifade verdiğini belirterek her şeyi inkar etti. Zaten otopsi raporları da Bedwell'i destekliyordu. Kızlarda ne alkol izine ne de sosisli sandviç izine rastlandı. Kızların ortadan kaybolma saatlerinde de Bedwell mesaisinde çalışıyordu. altı Şubat'ta yirmi bin dolar kefaletle serbest bırakıldı. on yedi yaşındaki Max Flike diğer bir şüpheliydi. Yaşı sebebiyle yalan testine girmesi kanunlarca yasaktı. Fakat soruşturmayı yürüten polis şefi kayıt dışı bir yalan testine girmesi için onu ikna etti ve Flike cinayetleri kabul etti. Fakat yasal yollardan yapılmayan bir test olduğu ve yeterli fiziksel kanıt bulunamadığı için bu itiraf kullanılamadı ve Flike serbest kaldı. Flike daha sonra başka bir kadını öldürmekten hapse atıldı. Mayıs bin dokuz yüz elli yedide anne Loretta'ya yine o sayısız telefonlardan biri gelir. Telefonun diğer ucundaki kişi, kızlarını soyan bendim ve küçük kızın hakkında kimsenin bilmediği şeyleri, ayak parmaklarındaki çarpıklığı biliyorum dedikten sonra gülerek telefonu kapattı. Loretta daha önceden de birçok sahte telefon almıştı. Fakat bu polislerin dikkatini çekti. Kızların ölümünden bir yıl sonra Loretta kızlarının tanıdık biri tarafından öldürüldüğünü, yoksa yabancı birinin arabasına asla binmeyeceklerini iddia etti. iki bin on üçte Chicago'da konuyu tekrar gündeme getirmek isteyen emekli polis Raymond Johnson, katilin çocuk katili olduğunu itiraf eden, o zamanlar yirmi üç yaşında olan ve kızların kaçırılmasında da şüpheli olarak görünen Charles Melquist olduğuna inandığını belirtti. Melquist bin dokuz yüz elli sekizde on beş yaşındaki Bonnie Lyle Scott'ın ölümünden mahkum edildi. Bonnie'nin başı kesilmiş cesedi Grimes kardeşlerin bulunduğu yerden on mil uzaklıktaki bir mesafede bulunmuştu. Scott'ın bedeni bulunduktan sonra dedektifler iki olay arasında benzerlik olduğunu fark ettiler. Melquist, Bonnie cinayeti sebebiyle doksan dokuz yıla mahkum edilmişti. Fakat sadece sekiz sene yattı.
Avukatının yasaklaması sebebiyle Grimes kardeşlerle ilgili ifade vermedi. Bonnie'nin cesedinin bulunmasından bir gün sonra Loretta bir telefon aldı. Cinayeti üstlenen kişi, bir kez daha mükemmel cinayeti işledim. Polisler bunu yine çözemeyecek ve Bedwell'den şüphelenecekler der. Loretta bu kişinin kendisini bin dokuz yüz elli yedide arayan ve kızı hakkında basına hiç sızmamış ayrıntılar bilen aynı kişi olduğunu söyler. Ray Johnson'a göre Mel Quest'in soruşturmayı sürdüren baş müfettiş Sheldon Tanner ve mafya ile bağlantısı vardı. Bu yüzden Grimes kardeşler olayıyla bağlantısı bir nevi kurulmak istenmedi. Loretta polislere yalvarmış ve onlardan davanın peşini bırakmayacaklarının sözünü almıştı. Ne yazık ki kızların ölümüyle ilgili hiçbir gelişme yaşanmadı. Zavallı anne katil bulunur umuduyla evinden taşınmadı ve araştırmaya devam etti. Anne iki çocuğunun acısıyla seksen üç yaşına kadar yaşadı. Otoriteler tarafından Chicago'nun masumiyetini yıkan vaka olarak adlandırılan olay hala aydınlatılmayı bekliyor.